Dozer yarışları başlıyor.
Evet canlar, kendi dozerimizle bir sürü malzeme toplayacağız ve birinci dozer olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar sarı dozeri biz aldık dostum. Çekilin, bu evi ben çarpacağım, yıkacağım. Bunları parçaları ben alacağım.
Ya niye hepiniz aynı eve giriştiniz ya?
Bence de ya, bir sürü ev var etrafta. Niye benim şeyi almaya çalıştınız ki?
Gidin ya.
Çekilir misiniz lütfen şuradan? <laughs>
Allah Allah, aynı evi 3 dozer yıkmasın.
Canlar bölüm bölüm ilerliyoruz, tamam mı? Mesela burada parçaları toplayacağız. Bize o şey verecek, anahtar vereceğiz. Anahtarları alarak karşı taraftaki arenayı açacağız. Böyle böyle kim önde giderse.
Koş koş koş, bak var ya.
Çekilin dostum, ben satacağım.
Çabuk.
O güzel.
Bir anahtar.
Bir tane anahtarımız oldu. Buraya gidip anahtarını bırakabilirsin diyor. Ama ben hepsini bir anda bırak...
Tamam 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 tamam, çabuk çabuk.
Bunun nasıl Oliver'ın iki anahtarı var da benim bir anahtarım var ya.
Ya işte o yapıyor yapıyor koyuyor yapıyor yapıyor, çabuk çabuk, evet ya.
Ben anlamadım, biz geride kaldık dostum.
Bizimki niye kırmızı oldu?
Şu an bir dakika, şunlar da şunlar da.
Biz sarı değil miydik?
Ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Şey ısındı. Dozer ısındı. Zorluyorum dostum dozeri yani. Yapacak bir şey yok. Birinci olmak için baksan.
Ha, patlamazsa problem yok.
İnşallah patlamaz diye düşünüyorum ya. Kıramıyoruz da, zorlanıyoruz dostum.
Ya kötü seçimler bence. Ki yaşımızdan büyük şeyler istiyoruz şu an.
Öyle mi diyorsun? Bunları kıramıyorum da. O adamlar var ya, bir sürü şey açacak ya.
Neyse onların kırdıklarını topla ya. Onların kırdıklarını topla.
Bence de değil mi dostum, birazcık hile yapabiliriz.
Niye sen? Bak o bir kazandı. Koş.
Şurada biraz dozerimi de yükselteyim canlar.
Koş.
3 tane oldu. 50-50 yükselt yükselt yükselt. Daha da kaliteli olalım yani, değil mi dostum?
Tamam koş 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 koş. Bak şurayı yıkmıştın.
Şurayı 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 alalım.
Al oranın hepsini.
Yani böyle topluyor topluyor aynen.
Bunlar hepsi senin. Çabuk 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 çabuk.
Benim mesela şu an 3 tane anahtarım var. Onların 2 tane anahtarı var da büyük ihtimalle gidince o 4 olacak.
Tamam. Stratejik çalış biraz. Onların yıktıklarını topla.
Stratejik çalışıyorum dostum. Arkalarına mı gideyim?
Tabii.
Yıkmaya uğraşma diyorsun değil mi?
Box oldu. Git. Git box oldu.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Hızlı bir şekilde bunu da boşaltacağız canlar. Gidelim. Onun 4 anahtarı oldu. Baksana bizim 5 olacak mı? Boşaltamadım mı? Güzel 5.
4 5 oldu.
Açalım ya, açabiliyor muyuz? Kaç tane anahtar lazım ki? Çok da emin değilim ya. Kaç? 6 olmuşuz. Güzel. Kaç anahtara daha? 4 anahtara daha ihtiyacım var canlar. Gidelim şu parçalar.
Tam topla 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 topla.
Benim parçalarım bunlar ya.
İşte onlar seninkini topluyor.
Frank. Frank lütfen dostum. Diğeri gitti mi bak, kazandı mı o? Ya ama biz geri kaldık ya. Yeni arenaya geçemedik ya.
Topla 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 ya. O gitti mi? Ne ara gitti yeni arenaya?
Bilmiyorum, görmedim. Geçebildiyse helal olsun.
Şimdi bir şey diyeceğim. Oranın yarısını sen doldurdun ya şeyle. Onlar da 2 verip geçebiliyor mu?
Aa hayır, öyle bir şey olmasın ne olur.
Ya öyle bir şey varsa.
Böyle bir şey varsa biz çok kötü yaptık.
<laughs> Maxladın, yürü.
Dur, 2 tane 4 tane lazım.
Git git.
Ha baksana 6 tane olmuş onun. Güzel, bizim de 6'ydı ama biz sanki iyiyiz sanki durum olarak.
Tam 6'ydık da.
Biz durum olarak iyi miyiz canlar? 4 taneye ihtiyacımız var. Burada kaç? 300'müş. Şu an ben hızı arttırmak istiyorum ya. Ne kadar hızlı gidersem o kadar iyi diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Bak öbürü vermiş oraya bak. Gördün mü?
Aynen, onun da az kalmış.
Tamam.
Bir dakika, şunu indirdiğim zaman bana 2 tane daha anahtar verirse ben karşıya geçerim canlar. Ya oyunun mantığı çok güzel. Böyle böyle dozer yarışı yapıyoruz. En iyi dozeri seçiyoruz.
Çabuk.
Ben normalde dediğim gibi sarı dozerim de <laughs> kıpkırmızı geziyorum ortada.
Aynen turuncu oluyoruz, kırmızı oluyoruz, ağzımız yüzümüz yamuluyor.
Ama zorluyoruz yarışı kazanalım diye. Güzel. Maxlamışız dostum.
Maxladı. Koş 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 çabuk.
Götürüp verelim, paramızı da alalım. Çekilir misin Frank dostum?
Öbürü daha 6.
O 2. Daha biz 2 tane öndeyiz dostum. Güzel, mükemmeliz.
Hadi.
4 olduk artık diyor açabilirsin diyor.
Hemen koş.
Bırakırsan açacağım dostum. Şu paralarımı alayım.
Ya bir sal bizi ya.
Mükemmel.
Bir sal ya.
300 diyor dostum. Bir dakika şurada güçlendirme yapabiliyorum. Gücümü de arttırdım canlar. Artık daha güçlüyüz. Daha kolay yıkabileceğiz ve yeni arenaya biz geçtik önce.
Evet. Koş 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 koş.
Bu çok iyi dostum.
Nanik. Biz gidiyoruz.
Yeni arena çok iyiymiş. Bak diğerlerinin önüne hemen yakın yerleri yıkalım.
Önce küçük araba.
Diğerleri böyle uzak yerlere gitmek zorunda kalsın. Topla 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 topla.
Hey, çabuk çabuk max olduk. Sat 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 sat.
Güzel dostum. Aa burada da anahtar alıyoruz.
Çabuk.
Demek ki yeni yere de geçebileceğiz hızlı bir şekilde. Canlar oyunun mantığı çok güzelmiş.
Bir şey diyeceğim.
Bina çok zorlanıyoruz.
Çok iyi.
Şuradan şunları şunları yıkalım.
Tam bina maxladın, gel artık.
Tamam. Bunu şöyle yapalım.
Sat.
Hızlı bir şekilde geçelim. Diğerleri gelmeden biz burayı temizleyelim ki yakın yerleri. Bu nasıl hızlı maxlanıyor ya?
İşte tam daha kolayları, aynen bunun şeyini geliştirmemiz lazım.
Bence de dostum kasamızı geliştirelim ya.
Toplama kapasitesini. Ama sen hepsini satmıyorsun.
Aa. Ben boşaltmadığım için öyle oluyor <laughs> biliyor musun? Bence yarım yamalak gidiyorum.
Ben de dedim ama.
Kapasiteyi arttırdık. Güzel. Kapasiteyi de yaptık canlar.
Çabuk şunları, arabaları.
Şunları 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 toplamıyor mu?
Neden toplamıyorsun? Geri dönmen gerekiyor.
Ezdikten sonra bir daha üstünden geçmem lazımmış.
Geri dön, geri dön. Şuraya oyun parkına gir, hepsini yıkacaksın.
Binayı niye yıkamıyorum ya? Bence de oyun parkı daha mantıklı.
Oyun parkı var ya, hemen yık.
Kapasiteyi Allah'tan arttırmışız canlar.
Çabuk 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 çabuk.
Bayağı iyi durumdayız. Daha da gelemediler ya.
Git şimdi.
Bence gelemediler hala dostum. Biz baksana bayağı iyiyiz.
Onlar nerede gelecekler?
7 tane benim oldu bile, yeni alana geçebiliyor muyum?
Çabuk.
Şeyi de arttırdım. Daha da büyüdüm.
Basket sahası.
Basket sahasını mı yıkalım? Koş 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 koş.
Yık orayı. Gir oraya.
Alanımızı filan da burada bir şey yokmuş ki dostum.
O zaman geri dön.
Burayı boşa geziyoruz.
Tamam, geri dön.
Ben şurayı yıkarım. Ağaç da toplamayalım. Boşa yeşillik toplamayalım. Çok satılmaz diye düşünüyorum.
Ya evde toplama. Şuradan gir, tamam, öbür eşyaları topla. Ya geldiler ya.
Geldi Frank geldi ya. 3 tane de şeyi var.
Direkt 3'le geldi.
Aynen dostum. Sen nasıl yıkıyorsun? Ben yıkamadım.
Tamam, topla topla, yık yık.
Dur ben toplayayım bunu. Sen nasıl güçlüsün benden ya?
Tamam ya, sen onu bıraksan topla, yıkılanları topla sen ya.
Tam yıkılanları toplayayım. Boş ver, yıkılanları toplayayım. Bina parçaları daha pahalı diye düşünüyorum.
Biraz akıllı ol, akıllı.
Frank dostum seni yeneceğiz. Maxladım mı? Maxlayamadım da.
Hayır maxladım, boş ver sen şunları topla ya, maxladım.
Güzel maxladık dostum. Ben şimdi karşı tarafa da gideceğim. Belki karşı tarafı açabilirim de.
Frank 6 oldu.
Güzel.
Biz 9'duk, 10, 11 olduk.
10 olduk. 11 olduk. Çok güzel dostum. Bir şey yapabiliyor muyum şu an? Upgrade. Upgrade yapamıyorum. Karşı tarafa gitmemiz lazım canlar. Frank nereye gidiyorsun?
Gidiyor işte kapıyı açmaya.
Daha erken 6 tanesi. Orada bir sürü var biliyor musun dostum? Sen ne yapıyorsun ya?
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane.
Bu Frank'in uç kısmı benden daha güçlü. Bunu ben açabilir miyim Frank? Çekilir misin?
1.
19. Bize kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha lazım. Güzel dostum.
Ya sen Frank'in arkasından gitsene ya.
Şunları topla. Ben yıkamıyorum.
Ne yıkacaksın?
Frank yıkıyor. Frank güçlü.
Yıksın Frank.
Dur şunları alayım dostum.
Ne yıkacaksın? Doluyor mu? Doluyor. Aynı şeyi sen alıyorsun mu? Alıyorsun.
Bence de dostum dediğin gibi uğraşmaya da gerek yok yani.
Ne uğraşıyorsun? <gasps> Bak maxladın.
Maxladık bak mesela. Şu ne? Bu niye yıkılmıyor?
Ya bir dal kalmış orada ya. Frank alacak.
Frank 8 yaptı bile. Frank çok iyi dostum. Bu bizi geçer ileride.
Yok.
<laughs> Geçemez mi diyorsun?
Biz oyuncu aileyiz.
<laughs> Geçer miyiz?
Geçirmeyiz.
Canlar bilmiyorum, bayağı da topladık aslında ya.
Yine maxladı. Koş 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 koş.
Götürelim götürelim verelim. Götürelim götürelim verelim. Şu paraları alıp paralarla mesela güçlendirme yapsak aslında çok daha iyi olacak. Kasayı boşalttım mı? Tamam boşalttım.
Tam geldim.
800 paraya da arttır yani bir.
Artık bence de.
Kapasiteyi mi arttırayım? Hızı mı? Gücü mü?
Hızı arttır bence biraz daha.
Kapasiteye bastım yanlışlıkla. <laughs>
Ben de diyeceğim ki yani aynen sorma yani.
Niye soruyorsun o zaman? Bu niye dağıldı bu kadar ya?
Ya uğraşma uğraş. O bizimkilerin üstüne mi koymuş?
Ne yapayım? Hayır dostum koyamaz. Nasıl koyuyor? Öyle şey olur mu?
Koymuş, sarı kırmızı hepsi birbirine girmiş.
Hayır onlar bizim. Hayır o bizim. Aynı yerler açılmadı dostum. Şunları yıkmak zor ya sadece. Çok dağılıyor. Çıt çıt çıt.
Ya ama
Ama yakınlarda bir yer kalmadı. O gidiyor uzakları falan yıkıyor. Niye öyle bir şey yapıyor?
kaç tane bilmiyorum.
Şu diğeri hala gelemedi. Farkında mısın? Yeni geldi oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun dostum sen? Biz bitirdik, sen yeni geldin. Yeter mi şu an?
Kaç tane lazımdı bize?
Bir 7 var canlar. Gidelim bir zorlayalım kapıyı. Yani Frank öyle bir şey yapma yani. Götürüp bizimkilerin olduğu yere koyarsa ayıp yani.
Baksana koymuş.
Hayır onları ben koydum ya. Ben şuraya kadar koymuştum hatırlıyorum.
Hay ama biz sarıyız, o kırmızı ya.
Ya bak olmuş sadece.
Ne oldu? Gördün mü?
Aa! Benim koyduğum yere koyduğu için benim şeylerim azalmış. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya.
Benim oyunumu bozmuş.
Ne oldu?
Benim daha çok top... Ben karşıya geçecektim.
Ne oldu?
Başka sanki kapı yokmuş gibi gitti benim kapılarımı kapatmış.
O yüzden hızlı hızlı doldurup daha fazla edinmen lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane toplaman lazım.
Şaka gibi ya. Sakın Frank, sakın bir daha gidip onu yapma yani. Sakın gidip orada bir şey yapma bir daha dostum.
Ya şu frengin arkasını toplasan yine yeter sana ya.
Ama gidip ya ayıptır ya. Bir sürü 3 tane, 3 tane, 2 tane mi kapı var? 2 tane kapı. Diğer kapıya vur. Zaten öyle vur bir şey yapamazdı. Ben niye bu kapıya koyacağım ki? Benim burada anahtarlarım var ya.
Sen acaba yanlış kapıya koymuş olabilir misin?
Of. Yoktur öyle bir şey, var mıdır?
Bilemiyorum.
<laughs> İnşallah öyle bir şey yoktur.
<laughs> Anahtarlarına dikkat et.
Yalnız kapıda 2 tane kapı var dostum. Rastgele birini seçeceğim bence.
Ya niye bak boş boş uğraşıyorsun ya?
Nereye gideyim dostum? Yok ki başka bir şey.
Şunları topla da maxla hemen anahtar kazan. Niye maxlıyorsun diyorlar mı sana?
Ama şey az veriyor gibi ya. Sanki yapraklar az veriyor.
Bak şimdi 2 anahtar daha alacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Al, aldın 4 oldun 5 oldun hatta.
Aynı parayı mı veriyor? O zaman yaprak daha mantıklı. O güzel. O zaman dediğin gibi hiç uğraşmayayım. Şunları toplayayım ben sadece.
Yani sen niye yapamadığın, bükemediğin eli öpmeye çalışıyorsun ki?
Bence de dostum o zaman bak maxladık, güzel, mantıklıymış.
Topla hadi.
Sen akıllıymışsın.
Git şimdi.
Ama Frank götürdü anahtarları yine koymuş benim anahtarlarımın üstüne. Ben gidip öbür tarafa açmaya çalışıyorum. Frank yoksa akıllanmayacak. Sürekli benim anahtarlarımın üstüne anahtarlarını koyuyor.
Sen var ya 17 falan toplaman lazım oraya. 20 rahat 20.
Ya toplayacağım. Ben şimdiye kadar topladım zaten. Frank'le biz birbirimizin anahtarlarını kapatıyoruz.
İşte ya o geçecek ya sen geçeceksin.
Yani canlar bildiğiniz Frank bize eziyet ediyor ya.
Mobbing uyguluyor Frank.
Bence de dostum Frank ayıp ediyorsun ama yani. Bak ben senin anahtarların üstüne anahtar tanıyor muyum?
Güzel, şunu da alalım.
Bak çok iyi. Bir 10 daha yaptık mı tamamız.
Öyle mi diyorsun <laughs> dostum?
Çabuk çabuk çabuk, onun 4 tane var.
Ama götürüyor benim anahtarlarımın üstüne anahtar koyuyor ya.
Ya evet ya, çok çirkince.
Şaka gibi.
Çok çirkince Frank.
Bence de bir daha böyle bir şey görmeyelim lütfen.
O boş ver, onlarla uğraşırken sen alırsın buradan 2-3 tane anahtar daha.
Canlar 20 anahtar oldu aslında. Şeytan diyor git diyor Frank'in anahtarlarını kapat diyor ama yapmayacağım onu Frank sana. Ben kocaman oldum, çekilir misin şuradan? Çek bak, itebiliyorum seni. Niye nanik?
Ya yapsana ya, boş ver, uğraştı, bizimki tam gelecek ya, tam üstüne kapatacak.
Çekil. Birinci olarak oyunu bitirdim ya. Nanik Frank. Karşı tarafa da gidemiyoruz. Neyse oyunu bitirdik canlar.
Görüşürüz.
Güzel para kazandık ya. 500 para 500 para sonuçta. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Yani.